Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda Saraltı KIRKGÖZ Yeraltı şehrindeyiz. Saraltı KIRKGÖZ. Girişi burası. Şuralara bak. Böyle gidiyor ama biz okları takip edelim. Buraları nasıl yapmışlar böyle ya? Şuralara bak. Bir emek var ya. Neymiş? Su kuyusu. Yani şehri yaparken bunda kapı taşı itiklediğin zaman giriş çıkış yok. Bir odada burası. İnsanlar burada yaşamışlar ya. Allah. Ama şimdiki bizim 1+0'lardan iyi. Havalandırma. Bunlara bak. Bunlar yine odacıklar. Burası havalandırma olacak herhalde. Kapanmış. Devam edelim.
İnsanlar buralarda yaşamışlar. Taşları oyarak kendilerine yaşam alanı yapmışlar. Şurada bir şey var, oraya da bakalım. Bunları bilmiyorum ama neye benziyor. Kuyu yapmışlar ama su kuyusu mu yoksa? Şuralara bakın. Vallahi görüyor musunuz? Her yerden giriş çıkış var. Yani benim gibi tarihi çok severseniz şuraya çıktığınız yere bak. Burada bir havalandırma var galiba. Evet, şöyle. Benim geldiğim yer burası. Çıkışımıza herhalde burası. Kaybolmasak iyidir. Oku takip edelim. Bu odayı da görmek istiyorum. Görüyor musunuz? Odalar. Buralarda arkadaşlar insanlar yaşadı. Şuraya bak. Havalandırmalar. Her şey düşünülmüş. Daracık yollar. Ay. Zor sığıyor mu? Geldiğimiz yol. Daracık. Gittiğimiz yol. Bu da öyle. Yine daracık. Buralar da odalar. Hepsi birbirine de bağlı yani. Havalandırmayı görüyor musun? Kaç katlı yapmışlar. Şuraya bak.
Daracık yollardan yine suya geçiyoruz. Evet. Değişik bir yerden çıktık. Evet, güneşi gördük. Şu karlı olan yerden girdik. Buradan çıktık.